Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu aralar WhatsApp gruplarında acaba hangi yayın evinin soru bankalarını çözmemiz gerekiyor? Hangi kitaplar alınmalı gibi bir takım sorular soruluyor. Bu alanda tabii ki ben Nartes Yayınları'nın Din Kültürü branşının yazarı olarak sizlere 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencilerimize yönelik çıkarmış olduğumuz Mod Din Kültürü Soru Bankası kitaplarımızı şiddetle tavsiye ederim. Neden? Çünkü bursluluk sınavı şimdi test olarak yapılan bir sınav. Çoktan seçmeli sorulardan oluşan bir sınav. Sizlerin de bu sınavda başarılı olabilmeniz için bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Tabii ki de öncelikle konu eksiğinizin olmaması lazım. Eğer konu eksiğiniz var ise bunları şiddetle tamamlayın. Çünkü hiçbir soru konu olmadan sağlıklı bir şekilde çözülemez. Konular tamamlandıktan sonra kesinlikle ama kesinlikle, yani bu sadece ben Nartes Yayınları'nda yazıyorum adına söylemiyorum, bunu yanlış anlamayın. Ki zaten LGS'de de göstermiş olduğumuz başarıları da herkes biliyor. Yayın olarak, yayın evi olarak gerçekten soru yazma ya da akıllı kitap yazma, deneme çıkarma alanında da bir hayli uzman yazar kadrosuna sahip olan bir yayın eviyiz. Aynı zamanda birinci
Giydirim
dönem sonunda da hazırlamış olduğumuz Nartes kurumsal denemesine Türkiye genelinde yaklaşık 500 bin öğrenci katıldı. Bu deneme hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz tarafından da çokça beğenildi. Yani işin özeti şu, Nartes Yayınlarından çıkan Mod Soru Bankası kitaplarını ben şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta din kültürü branşı ile ilgili kitaplarımızın indirimli linklerini de bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Özellikle 6. ve 7. sınıf öğrencilerimize bizzat benim tarafımdan hazırlanan 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası, 7. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabını şiddetle tavsiye ediyorum. Yine bu kitaplarımızın, onu da ekstradan eklemek istiyorum. Çünkü sadece gelişigüzel bir soru bankası çözün yapmadık. Bu kitaplarımızdaki her bir sorunun PDF çözümü de bulunmaktadır. Yani diyelim ki 5. ünitenin 3. testinin 10. sorusunu yanlış yaptın ya da anlayamadın, hemen girip tıklayıp acaba bu sorunun cevabı neden C şıkkı, hemen onu görebilirsin arkadaşım. Başarılar diliyorum. Aynı zamanda diğer yazarlarımızdan Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, İnkılap Tarihi, Sosyal Bilgiler, İngilizce yazarlarımızdan kitaplarıyla ilgili bir takım tanıtımlar gelecek, görseller gelecek. Onların da paylaşımları yapacağım. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bir ekstra not daha, bir video çekeceğim. Bu video belki 30 ya da 40 dakikalık olacak ama bu videoda şu ana kadar din kültürü branşında çıkmış olan bütün bursluluk sınav sorularının çözümünü gerçekleştireceğim. O videoda size sınava hazırlık amacıyla bayağı da iyi bir fayda sağlayacaktır diyebilirim. Videomuzu beğenir, yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Aynı zamanda dediğim gibi Mod Din Kültürü Soru Bankası kitaplarımızı alarak bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun.